Başlayayım mı? Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Elimde toplamda 6 tane kitap var. Bu kitaplar destek yayınlardan küçük ince kitaplar. Burada okuduğum kitapları her okuduğumda, bitirdiğimde yorumlamaktan ziyade özetlemek istiyorum. İçerisinde yer alan bilgileri sizlerle paylaşmak istiyorum. Kitaplardan birincisi bu. Bir diğer kitap bu. Bir diğeri okuyacağım, sırasıyla gösteriyorum sizlere. Gösteriyorum bu şekilde. Kitap alışverişi videosunu izlediyseniz eğer orada da görürsünüz. Ve sonuncusu bu. Ayrı ayrı yüklemek istiyorum bu içerikleri. Ulaşmak isteyen zaten istediği içeriklere ulaşabilir. Başlayalım o zaman. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün 6. kitaptayız. Son kitabımız Nietzsche'den Kaderini Sev Çünkü Aslında Hayatın Bu. Hayatı ve insanı aşmanın felsefesi. Elimdeki kitap 103 sayfadan oluşmakta. Zaten destek yayınlarından olduğunu tekrardan hatırlatmak istedim. Kitabı hazırlayan kişi Böyle Söyledi Zerdüşt adlı eserden faydalanarak oluşturmuş bu kitabı. Şimdi sizlere Nietzsche'nin felsefesinden, öğretilerinden birkaç şey aktarmak istiyorum. Yani bu kitapta beğendiğim cümleleri aktarmak istiyorum. Parantez açıp şunu da belirtmek istiyorum. Benim bu tarz ayrıntılı kitap özeti içeriklerini yapmamın sebebi hem sizlere faydalı olmak hem de kendimi geliştirmek. Bunu da belirtmek istedim. Bir dil bilimci, yazar, filozof olan Nietzsche 1844 yılında Almanya'da dünyaya gelmiştir. Protestan kilisesinde papazlık yapan bir babanın oğludur. Babasını çok küçük yaşlarda kaybetmiştir. Annesinin, iki teyzesinin, babaannesinin olduğu bir evde büyümüştür. Kadınların arasında oldukça disiplinli bir hayat yaşamıştır ve yoğun bir dini eğitime maruz kalmıştır. Bu sürede kadınlarla ilgili, dinle ilgili düşünceleri şekillenmiştir. İlahiyat ve filoloji okumuştur. 25 Ağustos 1900'de 56 yaşında hayata veda etmiştir. Nietzsche'nin meşhur kitabı Zerdüşt adlı kitap var biliyorsunuz. Bu kitap halkın arasına inen Zerdüşt karşılaştığı şehirli insanlara hayatın sırlarından, hayatın özünden bahseder. Yıllarca dağlarda yaşayıp ulaştığı bilgileri insanlarla paylaşır. Ancak insanlar onun bu söylediklerine gülüp geçerler ve onu bir ip cambazı gibi görürler. Söyledikleri karşısında hiçbir şaşkınlığa, hiçbir aydınlanmaya ulaşmayan insanları gördükten sonra Zerdüşt üzülür ve cesareti kırılır. Nietzsche kendisini okuyacak olanları sonradan sokacağı yola hazırlamak için onlardan yürüdükleri bütün yollardan arınmalarını ister. Hiçbir yola bağlı kalmamalarını ister. Bütün yolları atmasını ve hiçbir şeyden destek almamalarını sağlamayı ister. Ona sorarsanız bunca yolu ne için yürüyeceğiz, bunca şeyden niçin feragat edeceğiz diye sorduğunuzda Nietzsche artık hiçbir şeyden destek yardım almadan kendi başınıza uçabilme yeteneği sunduğundan bahsedecek. Nietzsche kendimize ait kanatlarımızın olmasını ister. Kendimize ait bu kanatlarla özgürce uçabilmemizi, sınırlarımızın dışına çıkmamızı, olabildiğince yükselmemizi, sınırlarımıza çıktıktan sonra özümüzdeki o şeyi keşfetmemizi ister. Görünenin ötesindeki görünmeyeni görmeye teşvik ediliriz. Nietzsche kendisini bir savaşçı gibi görür. Acı dolu bir hayatı geride bırakmak ve onunla dans etmeyi öğrenebilmek için verilen savaştır bu. Bilgelik yolunda ilerleyebilmek için ve bilgeliğe sahip olmak için sahip olunan her şeyden vazgeçebilme savaşıdır. Yalnızlığına kaç kardeşim. Büyük insanların gürültüsünden, küçüklerinse iğnelerinden huzursuz olduğunu görüyorum. Orman da, kaya da saygıyla susmayı bilir. Ulu bir ağaca dönüştür kendini. Sessiz ve sakince dinler o. Bir denizin üzerinde salınır durur. Dediğinde ısrarcı olanlara da özenme. Çünkü sen bir hakikat sevdalısısın. Hakikat kendini hiçbir zaman dediğinde ısrarcı olanın kollarına bırakmaz. Nietzsche'nin yolunda yürünecekse eğer kişi yine kendi doğrusunu ve kendi yanlışını görebilmelidir. Kendi doğrusunu, kendi yanlışını tespit etmelidir. Her şeyin nedenini araştıran, meraklı ve bitmek bilmez bir enerjiyle bilginin peşinde koşan bir öğrenci ve yeri gelince çok sert davranan ve doğruları yüzümüze vuran bir öğretmen olabilmelidir kişi. Bir izleyen olmaktan çok sahneye çıkıp oynayan kişi olmamızı, alkışlayandan çok ürettiğimiz şeylerle alkışlanan kişi olmamızı ister. Nietzsche için acı bir şeyi öğrenme sürecinin olmazsa olmazıdır. Çünkü bunca bilgeliğinin kaynağını acılarından aldığının farkındadır. Tüm yollardan kurtulup kendi yolumuzu bulmamızı ve bu yolda giderken endişeye kapılıp vazgeçmememizi ister. Hiçbir öğreti olmadan, bir yerden okumadan, birilerinden duymadan sadece kendi sesimizle, iç sesimizle öğrenmemizi ister. Kendimizden başka herkesi ötekileştirmeye çalışıyor. Onların da bizim gibi davranmasını istiyoruz. Ancak bizim kendimize verdiğimiz en büyük zarardır bu. Her yeni kişi, her yeni olay onun karşısında duran kendimizi daha yakından görmemizi, kendimizin bilinmeyen yönlerini fark etmemizi, keşfetmemizi sağlar aslında. İnsanların arasında susuzluktan ölmek istemeyen biri tüm bardaklardan içmeyi öğrenmeli ve insanların arasında temiz kalmak isteyen biri pis sularda yıkanmasını da bilmeli. Bilgelik sadece bilgece laflar edip insanları düzeltmeye çalışmak, doğru olduğumuz yola çekmeye çalışmak değildir. Bilgelik bulunan yolda önce kişinin kendisinin yürümesidir. Nietzsche'nin amacı aydınlığı değil karanlığı getirmektir. Bizden kendi aydınlığımızı bulmamızı, yaratmamızı ister. Kendi ışığını kendi yakabilen insanlara ulaşmaktır onun amacı. Madem aynı şeyleri sonsuza kadar aynı şekilde yaşayacağım, o zaman bana kaderimi sevmekten başka hiçbir şey düşmez şeklinde düşündürür.
Nietzsche bizden eskiye dair bütün levhaları kırıp atmamızı, yeni sorulara yer açmamızı ister. Onunla beraber yaptığımız bu yolculukta anlarız ki asıl uzak kaldığımız, ayrı düştüğümüz, aldatıldığımız kişi kendimizdir. Biz kendi merkezimizden uzaklaşmışız, kendimiz olmaktan çıkmışız. İşte bizi güçsüz düşüren, başkasına bağımlı kılan, onsuz yapamayacağımızı düşündüren hata budur. Kendimizi sevdikten sonra bir başkasını ona ihtiyacımız olduğu için değil, gerçekten sevdiğimiz için severiz. Nietzsche der ki yukarı çıkamamışsanız, hala aşağıda kalmışsanız o zaman diğerlerini de yanınıza çekin, aşağıya çekin. Kötüysen ve hala iyileşmemişsen o zaman başkalarını da nasiplendir bu kötülükten der. Bu başkalarına yaptığımız kötülük değildir, aslında iyiliktir. Bir başkasına yaptığımız bu kötülük aslında onu aşağı çekmek değildir. Aksine ona yaptığımız kötülük onun daha fazla güçlenmesine, onun ayağa kalkmasına sebep olur der. Ancak Nietzsche'nin bu düşüncesine ben katılmıyorum. Aslında biz kendimiz düştüğümüzde başkalarını da düşürme hakkına sahip değiliz. Kötülük içerisindeysek başkalarını da kötülüğe çekmek hakkına da sahip değiliz. Bence bu doğru bir hareket değil. Çünkü kötülüğün içerisine aşağılara düşen kişi belki daha fazla güçlenemeyecek, belki daha fazla yükseğe çıkamayacak, derinlerde kalacak. O yüzden ben buraya katılmıyorum. Bir başkasına karşı önce yumuşaklık değil, sertliğimizi sunmalıyız. Eğer o kişi hak ediyorsa geriye dönüp inekler gibi olmadığımız sürece göklerin krallığına ulaşamayacağız. Onlardan öğreneceğimiz tek bir şey var, geviş getirmek. Yani hayatta yavaş olmak, acele etmemek. Ümitsiz birini gören herkes cesur kesilir. Ümitsiz birine cesaret vermek için herkes yeterince güçlü zanneder kendini. Nietzsche başkalarının acısına şahit olduğunda kendi acısını unutup kendi derdinin olmadığı yanılgısına düşmemek için insanlardan uzak durmuştur, tek başına yaşamıştır. Yani insanlar bir başkasının dertlerini dinlediğinde aslında kendi dertlerini unutuyorlar, kurtarıcı rolüyle karşıdaki kişinin derdine derman olmaya çalışıyorlar. Aslında insanlar öncelikle kendi dertlerini çözümlemelidir. Nietzsche bir başkasına merhamet duymaya da karşı çıkar. Bir başkasına merhamet duymadan önce en büyük merhameti kendimize göstermeliyiz. Kendimizi affetmeliyiz. En büyük yanlışlarımızı, en büyük hatalarımızı affedebilmeliyiz der. Bu kitaptan aktaracağım bilgiler de bu kadardı arkadaşlar. Toplamda 6 tane kitap okudum ve bu kitaplardaki önemli cümleleri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Okuduğum kitaplar bunlardı. Zaten sayfamda hepsine ulaşabilirsiniz. Elimden geldiğince çok anlamlı olan, bir cümlenin birden fazla yorumu olabilecek, birden fazla anlama gelebilecek cümleleri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Çok şükür sonunda tamamladım. Çünkü bu içerikleri oluşturmak aslında çok zor olmasa da videoları editlemek, düzenlemek birazcık yorucu. Aslında yorucudan ziyade zaman kaybı oluyor. Her neyse, umarım Bu çalışmalarımın karşılığını bir gün alırım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şunu da belirtmek istiyorum. Benim burada bu tarz içerikler yapmamın asıl sebebi sizlere faydalı olmak var içinde, ancak kendimi geliştirmek, yani kendimi geliştirmek için ben bu mecrada var olmaya çalışıyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bana desteklerinizi esirgemezseniz çok mutlu olurum.